1 vs 1 serisine bu şekilde devam. 3 elin ikisini alan kazanır. Aa. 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 <laughs> Bu farklı. Bu farklı bir kompozisyonda. Abi bunda zorlanacağım galiba. Kule altına attırmayalım kendimizi. Aha, son anda. Son anda çok temizdi. Güzel bir zafer oldu. Ellerine sağlık. Cidden zorlandım alırken. Son anda kazanabildik. Şimdi geçelim part 2'ye. <laughs> Eline koluna sağlık. Cidden hani hiç düşünmemiştim ilk levelde kule altına atılacağımı. Martis'i iyi ki almışım. Cidden hani öldürdükten sonra can yenilemesiyle son anda kurtuldum.
Victory!
<sighs> Heyecanlıydı. Evet, 1 vs 1 serimizin ikinci maçındayız. İlk maçı savaşçıyla da son anda alabilmiştim. Çok iyi bir oyuncu bu arada kendisi de. İkinci maç suikastçı oynayalım dedik. Orman olsun. Ormanda da kesebiliriz dedik. Tabii ki de 1 vs 1'lerde böyle suikastçilerde çok yüksek demeci olan karakterler almak güzel bir şey. Almadım. Aa, <laughs> çok temiz. Çok temiz yenildiğim bir an oldu. Eline koluna sağlık. 1-1. 2-1'de bakalım sonuncu lane'imiz ne olacak. Temiz kaçırdık ya. Eline koluna sağlık. Evet, üçüncü oyunumuz ise support üzerine. İlk eli ben kazandım. İkinci eli o kazandı suikastçıda. Üçüncü elde dedik ki support olsun. İkimizde de Franco var. Bakalım hangimiz kazanacak. İnşallah kazanabiliriz. O da support'ta bayağı iddialı bir arkadaş. İlk kule altına çeken kazanır. Ben birazcık <laughs> Franco'da sapıkça bir oyun oynuyorum genelde. Şey yani hani AD üzerine oyun oynamayı tercih ediyorum. Çünkü tank olunca abi zevk alamıyorum. Ne bileyim 1 vs 1'lerde de başta da daha büyük bir damage vurabildiği için bence de tank değil de AD kasmak daha tatlı geliyor. Bakalım ilk oyunda çekebilecek miyim? Sınırım şurası. Çekecek yer arıyorum yemin ediyorum. Güzel çektim. Devamını getiremedim.
Son. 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 Evet, support'ta da 1 vs 1'de de kazandık. Ve 2-1'lik skorla da bu seferki VS'yi de kazanmış olduk. Ellerine kollarına sağlık. Güzel bir oyundu. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Sayonara.